Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ducati almaya çalışıyorum. Bölüm 2. Evet. Şimdi şey yapacağım. Ben birazcık para kastım. Ama alamadım. Oy oy. 200 bin rekoru devireceğim bugün. Bir tane hile denedim. Hile denmez ama buna. Hadi bakın şimdi size göstereceğim. Bas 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 bas. Bas böyle bas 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 bas. Bakın böyle ters yoldan giderek 5000 7000 falan yapabiliyorsunuz. Onları yani katledebiliyorsunuz. Şimdi yapacağım. 7000 yaptım bir kere süreli de 146 bin. Ya, oh. Ya küfür edeceğim. Şimdi burada da edemiyorum telif yerim diye. Orada ne güzel uçuyor. Bundan da mı kaza? Görmediniz mi? Abiciğim. Allah Allah. Küçük bir değdi lan. Evet, yüksek hız geldi. Ters yön de geldi. Ya abicim bakın kamerayı açtığımda böyle oluyor ama. Birazcık burada bir 10.000 yapmam lazım. Burada 10.000 yapalım. Oo, oradakileri sallayınca da geliyor. Ben bugünkü ekmeğimi çıkartacağım galiba. Beleşe devam edeceğim. Arkadaşlar bu arada buradaki hiçbir şey reklam değildir. Oraya göster falan duruyor ya. Ben niye giriyorum? <laughs> Benim telefonum car parking kaldırmıyor arkadaşlar. O kadar eski bir telefonum var. Normal car parking'i bile kaldırmıyor. 10.000 burada yaptık hadi. Güzeldi. Abo otur geliyor kaç. GX ve güzel. 1200 oldu. Oy. Oy oy. 20.000 yapmışızdır ya. 31. 31. Olayı bilen tarihçi agalar. <laughs> Ah, sıkıntı yok. Gir. Ya ne güzel sollayacağım, sollayamıyorum. Ya abicim az daha şey yaparsınız. <laughs> Allah. Durun, süreli de yapacağım. Süreli de yapacağım bakın. Hadi iddiayı da koyuyorum. Al sana. Önerilen diyor. Zaten aa bakın gördünüz mü? 147 yazıyor. Onu yaptım burada. Bas. Bas bas bas. Bas abicim. Güzel. Rekor. Güzel. Çok güzel. 500. 1800. 2100. Çok güzel. Bundan harbiden kaçmam lazım. <laughs> Tek teker de yapalım. 200.000 devireceğim. Hemen de otur. Ya ortayı dengeleyemiyorum kardeşim. Tek dur lan. Tek tekerde gidersek acaba 3 komboyu aynı anda yapmış olabilir miyiz? 3900'e geliyorsun. Neden kaza yapıyorsun ya? Daha hızlı hızlanırız. Ya abicim. Fren mi yapmam lazım illaki ya? Aa 19 saniye var. 63.000 yaptık. Vallahi diyorum böyle hayat tersime oyun. Çekmediğin sırada o kadar çok yapıyorsun ki. Ah vurup vurup duruyorum. Özel güç açmam lazım. Omayi wa mosindeyu. İroni. 2900 lira lazım. Bu kadar. Acaba 21'inde ermiş miyizdir? <sighs> Ya sabır. Uy. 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 Uy uy.
Bunlar niye böyle? Burayı niye karıştırdın orayı?
Daye miro miro dayana miro. Anne orada bir tane şey var.
Ne?
Kablo, onu bir al. Abi hile gibi ya. Ya. <laughs> Görüyorsunuz abi ya. Bas bas bas. Ya abicim bak. Ama bakın 105 bilmiyor. Kaç o? Ya. Ya ben ona bakmaya çalışıyordum ya. 300'e 3 tane bunu alacağım. Bu 600. Evet abicim. Bari kazayla bitsin. Ki bitemedi. 112 bin oldu. Acaba alabilecek miyim ya? Yetmiyor. Bir tane güzel bir tane görev yapıp benim bunu almam lazım abicim. Aa dur. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Beleşe 4000. Arkadaşlar yine reklam değil dediğim gibi. Evet. 2 altın ve 3000 alıyorum arkadaşlar. Ducati'yi alıyorum. Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Bir test sürüşü yapar mıyız? Hadi yapalım. 52 paramız var sadece. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldim. Abo! <sighs> Serbest modda açacağım. Hadi bakalım. Evet. Kardeşime sesleniyor. Bence güzel. Ducati zaten benim hayal motorum. Sadece 200 basıyorsun. Ah. Ama kaç kilometre yürüyeceğiz? Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ve videomuzu kazayla bitirmemek bizim şeyimiz olmaz. Hadi görüşürüz arkadaşlar.